Şimdi birinci sorumuzda diyor ki sevgili arkadaşlar, A B noktası düzlemin ikinci bölgesinde. Ha, ikinci bölgede arkadaşlar bakın apsis eksi, ordinat artı vermiş zaten. Eksi artı. Buna göre hangisi düzlemin dördüncü bölgesindedir? A eksi B. Negatiften pozitif çıkardım negatif. B eksi A pozitiften negatifi çıkardım pozitif. Eksi artı. Düzlemin dördüncü bölgesi dediği şurası arkadaşlar. Ne olması lazım? Artı ile eksi olması lazım. O yüzden bu değil. B'den A'yı çıkardım pozitif. Eksi A ile B'yi çarptım. A negatifse eksi A pozitif. B ile çarptım. O da pozitif. Artı artı bu birinci bölge. C'ye geldik. A ile B'nin çarpımı negatif. A'dan B'yi çıkardım negatif. Eksi eksi üçüncü bölge. D'ye geldim. Eksi A ile B'yi çarptım. Eksi A pozitiftir. B de pozitif. Çarpınca artı oldu. A bölü B eksi'yi artıya böldüm. Eksi oldu. O halde artı ile eksi'yi arıyordum ben zaten. Cevabı D olarak bulmuş oldum. İkinci örnekteyim sevgili arkadaşlar. Uç noktaları verilen A B doğru parçasının ortası üçe birmiş. Buna göre M artı N nedir? O halde apsisle apsisi toplayıp ikiye bölersem üç gelecek. Yani eksi bir artı N artı ikinin yarısı üçe eşit olacak. Bu durumda eksi bir artı N artı iki altı olacak. Yani bir artı N altı ise N de kaç olacak arkadaşlar? beş olarak bulunmuş olacak. Yine M eksi dört ile üçün toplamının yarısı bir olacak. M eksi dört ile üçün toplamının yarısı bire eşit olacağına göre M eksi bir buradan iki olur. M'de ne gelir arkadaşlar? üç gelmiş olur. Ne istiyorsun? M ile N'nin toplamı beş artı üçten cevabı sekiz buldun. Üçüncü soruya geçtin. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar eksi ikiye dördü verdim. sıfır altıya eksi beş dokuzu verdim. Eşitlikleri verdim. D'nin koordinatları. Bak C noktası tam orta nokta. Eksi iki ile sıfırı topla eksi iki. Yarısı eksi bir. Burası eksi bir. Virgül. Eksi dört ile altıyı topla iki. Yarısı bir. Burası demek ki eksi bire bir. D noktası da arkadaşlar C D ile D E eşit olduğu için buranın ortası. Eksi beş ile eksi biri topla eksi altı. Yarısı eksi üç. dokuz ile biri topla on. Yarısı beş. X'imiz eksi üç. Y'imiz de ne oldu? beş oldu. B şıkkını işaretledik. Devam ettik. Dördüncü örneğimizle arkadaşlar. Diyor ki verilenlere göre A B C D dikdörtgenin alanı kırk sekiz ise M kaçtır? Bakın şurası dört ile eksi iki arası altı birim. Burası altı birim. altıyı neyle çarparsan kırk sekiz olur? sekiz. Demek ki bu mesafe sekiz birim olacak. beşten geri ne kadar sekiz gidersek ne olur arkadaşlar? Eksi üçe gitmiş oluruz. Demek ki M eksi üçe eşit olmuş olur. Altıncı örneğe geldik. A B C D paralel kenarsa N eksi M nedir? Bakalım neler var. Şimdi Paralel kenarda köşegen apsislerin toplamı birbirine eşit. Yani eksi bir ile beşin toplamı dört. dört neye eşit? iki ile, o halde burası da iki olacak. ikinin toplamına. Yine arkadaşlar üç ile yedinin toplamı on. Neye eşit? dört ile altının toplamı. Burası iki altı. E noktası da orta nokta. Bakın iki ile beşi topladık yedi. iki ile beşi topladık yedi. yedi bölü iki oldu. altı ile yediyi topladık on üç. on üç bölü iki oldu orası da. N eksi M, yani on üç bölü ikiden yedi bölü ikiyi çıkar diyor. Ne geldi? altı bölü iki. altı bölü iki cevabı ne oldu? üç olmuş oldu. Bu şekilde beşinci soruyu da tükettin. Geldin altıncı soruya. Şekilde düzlem eksenleri için almayan dört bölgeye ayrılmış. Bu nokta ikinci bölgede. İkinci bölgede apsisim eksi ordinatım artı. Yani m eksi altı küçüktür sıfır. Bu durumda m küçük altı, evet. Ve üç m artı altı pozitif. üç m artı altı sıfırdan büyükse üç m eksi altıdan, m de eksi ikiden daha büyük. Bu aralıkta hangi değerler var? Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş var. Bunları topla diyor. Eksi bir, bir gitti. beş, dört, dokuz, on iki, on dört yaptı. Bunların toplamı demek ki on dörde eşitmiş. Geldim yediye arkadaşlar. Diyor ki A noktası ve B noktasını verdik. Orta nokta X ve Y eksenlerine eşit uzaklıkta. Bunların orta noktası nedir? iki K ile yediyi topla ikiye böl. iki K artı yedinin yarısı. Diğerinin orta noktası ne arkadaşlar? beş K ile dördü topla ikiye böl. beş K artı dördün yarısı. Bunlar birbirine eksenleri eşit uzaklıktaysa mutlak değerci de eşittir. İkileri boş ver. Bu durumda iki K artı yedi ne olur? beş K artı dört olur. Ya da iki K artı yedi ne olur arkadaşlar? Eksi beş K eksi dört olur. Birinci de sağ tarafa gönderdim iki K'yı, üç K kaldı. dördü de sola geldim. yedi eksi dörtten üç oldu. K ne geldi? bir geldi. Tamam. İkinci de beş K'yı sola gönderdim. yedi K. yediyi de sağa gönderdim. Eksi on bir. K ne oldu? Eksi on bir bölü yedi olarak bulundu. K kaçtır diyor. K'yı pozitif alacakmışız arkadaşlar. Zaten bulduk pozitif değerini. bir olarak. sekizinci soruya geldim. B noktası x ekseni üzerinde sıfır, dört. Evet, burası dört birim. Bura dokuz birim. Bakın bu doksan derece çünkü dikdörtgen. Dikten dik öklit dört çarpı dokuz otuz altı. Kimin karesi? altının. Öklidi unutmayın arkadaşlar. Burası altı. B noktası demek ki eksi altıya sıfır noktasıymış. Buna göre diyor D'nin koordinatları. Bu dikdörtgen arkadaşlar. Karşılıklı kenarlar toplamı eşit. sıfır artı sıfırdan burası sıfır. Eksi altıya altı eklersen sıfır olacak. dört artı eksi dokuzdan eksi beş. sıfıra eksi beş eklersen sağlayacağız. Bunların toplamını istiyor. altı ile eksi beşin toplamı kaç yaptı? bir yaptı. Siz de dokuzuncu soruya geçmiş oldunuz.
Evet arkadaşlar, dokuza bakalım ne diyor? A B C'de B C kenarının orta noktası D beşe altıymış. Burası beşe altıymış. Tamam.
A B'nin orta noktası E eksi bire ikiymiş. Burası eksi bire iki. Bu da tamam. A C'nin orta noktası F yediye sekizmiş. Bu da tamam. Ne diyor? A'nın koordinatları. Bak şimdi. Orta noktaların hepsini birleştiriyorum şu şekilde. Ne oldu arkadaşlar? Bu bir paralel kenar olmuş oldu. A'nın apsisi x, ordinatı y olsun. Karşılıklı apsislerin toplamı birbirine eşit. Yani bak eksi bir ile yedinin toplamı altı. Peki beşe kaç ekledin altı oldu? bir. X demek ki bir. iki ile sekizin toplamı on. altıya kaç eklediğinde on oldu? dört. X'imiz bir, Y'miz dört. Koordinatların toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. bir artı dörtten cevabımız ne olacak? beş olarak bulunmuş olacak. dokuz da buymuş. onuncu sorumuza geldik. Orta noktalar verilmiş. K noktası eksi dörde eksi iki. Bak yazıyorum. Eksi dörde eksi iki. L ikiye sıfır. Tam onu da yazdım. ikiye sıfır. M, M'ye N. Bunu da M'ye N olarak yazayım. N ikiye dört. ikiye dört. Tamam bak bunların hepsini birleştirince ne oldu arkadaşım? Yine paralel kenarı oluşturmuş oldun. Peki bu durumda yapman gereken ne? Karşılıklı apsislerin toplamı birbirine eşit demek. iki ile ikinin toplamı dört. Tamam, bu aklımızda. Eksi dörde ne eklersek dört olur? sekiz eklersek. M sekiz. dört ile sıfırın toplamı dört. Eksi ikiye ne eklersek dört olur? altı eklersek. Ne diyor? M artı N. sekiz artı altıdan on dört. Bu kadar basit arkadaşlar. Evet, on birinci örneğimiz. Dik koordinat düzleminde koordinatları ikiye bir olan A noktası verilmiş. C'nin apsisi. Tamam, bak şimdi. Şöyle bir şey yapalım. Şurayı A noktasından birleştirelim. Biliyorsun bu bir dikdörtgenmiş. O yüzden burası doksan derece. Burası iki birimmiş. Yükseklik birmiş. Şimdi burası da doksan derece ya, paralel uzattık. Dikten dik öklit var. Şurası x olsun. X ile birin çarpımı yani x ikinin karesi yani dörde eşit. Bak x de buldun. Burası da dört birim. B'nin koordinatları ne o zaman? bir birim burada, dört birim burada, sıfıra beş. Burası sıfıra beş. Burası ne? sıfıra sıfır. Tamam. Şimdi karşılıklı apsislerin toplamı ve karşılıklı ordinatların toplamı birbirine eşit. C'nin koordinatları da K'ya M olsun. Evet bak sıfır ile sıfırın toplamı sıfırdır. ikiye ne eklersek sıfır eder? Eksi iki. Bu tamam. beş ile sıfırın toplamı beştir. bire ne eklersek beş olur? dört eklersek. K'yı ve M'yi bulduk. Bunları çarp diyor. Hemen çarpalım. Eksi iki ile dördü çarptı. Ne geldi? Eksi sekiz geldi. Cevap da C şıkkı olmuş oldu. Geldim testin son sorusuna.
Koordinatları eksi bire üç olan bir, merkezin koordinatları eksi bire üç olan bir paralel kenarın köşe noktalarının koordinatları toplamı nedir? Evet, paralel kenar çizeyim. Dikdörtgen çizsem de olur yani. A x bir y bir, B x iki y iki, C x üç y üç, son olarak da D x dört virgül y dörtmüş. Şimdi paralel kenarın arkadaşlar ağırlık merkezi köşegenlerin kesim noktasıdır. Yani burası. Yani burayı ne yapar? İki parçaya böler. Orta noktadır yani. Burası eksi bire üçmüş. Şimdi x bir ile x üçün toplamının yarısı, x bir ile x üçün toplamının yarısı demek ki eksi bir. Bu durumda x bir artı x üç, x bir artı x üç eksi iki. Aynı mantıkla arkadaşlar siz yapabilirsiniz. x dört ile x ikinin toplamının yarısı da eksi birdir. Yani x iki ile x dört de eksi iki olarak bulunur. Şimdi ne diyor? Bütün köşeyi topla. O zaman x bir, x iki, x üç, x dört ne yapar? x bir, x iki, x üç, x dört ne yapar? Eksi dört yapar. Bu tamam. Bir de ordinatlara bakalım. y bir ile y üçün toplamının yarısı üç. Yazdım bak. y bir artı y üçün yarısı üç. Bu durumda y bir artı y üç ne oldu? altı oldu. Aynı şekilde y iki artı y dört de altı oldu. Bunları da toplayınca ne oldu? on iki oldu. Yani y bir, y iki, y üç ve y dördün toplamı on iki oldu. Bütün bunları topla diyor arkadaşlar. Eksi dört, on iki daha ne yaptı? sekiz yaptı. Demek ki bu sorunun cevabı da B şıkkıymış. Yani sekizmiş. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki analitik geometri videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın, güzel kalın. Bay bay.